Fenerbahçe gol atamadı çünkü çok güçlü bir rakibe ve iyi defans bir rakibe karşı oynadı.
Bem, contra um adversário com experiência, o jogo ter acabado,
on kişi kaldığında iyi oynamayı bilen bir takıma karşı oynadı. Oyunu idare etmeyi iyi bildiler.
utilizar,
E, görünmeyen faullerle ve hakemin de birçok faul çalmasıyla oyunu iyi idare ettiler on kişi kaldıktan sonra.
souberam utilizar, acabar com isto o mais, mais depressa possível. E se calhar também não conseguimos marcar porque
Ve tabii ki de gol atamadık belki de çünkü çok fazla çözümümüz yok.
não, para mudar a direção
E, dün gelen yeni oyuncumuzla birlikte bugün oynasaydı önemli olabilirdi bizim için.
teria sido importante, porque é um jogador que nós não temos. Nós não temos jogadores das alas para poder
Bugün hızlı oyuncularımız yoktu. Dolayısıyla da oyunu farklı şekilde değiştiremedik.
ao jogo. Mas bonito, foi um jogo de alto nível, foi um jogo competitivo, foi um jogo com uma equipa que, que quis empatar e, e empatou.
Ama bence çok güzel bir maç olmadı. Üst seviyede bir maç olmadı ama iyi mücadele verilen bir maç oldu. Ee, beraberlikle bitirmek isteyen bir takıma karşı oynadı ki beraberlikle bitti maç ve kazanmayı isteyen takımda kalitesini gösteremedik ki dolayısıyla kazanamadı.
E uma equipa que quis ganhar e não teve qualidade suficiente para o conseguir. Portanto, no fundo, é este o meu resumo do, do jogo.
Bu benim maç özetim diyebilirim.
E, hocam e, çözüm üretmekten bahsetti. Aslında bu tür karşılaşmalarda çözüm üretmenin e, bir yolda duran toplar. E, daha önce size sohbet toplantısında sorma imkanı bulmuştum. Fenerbahçe'nin e, ilk on birinin boy ortalaması bir seksen beş. Buna karşın çok fazla duran top şansı yaratmasına rağmen bunu sonuca e, yansıtamıyor. E, bu konuda neler söylemek istersiniz? Teşekkür ederim.
Şunu söylemeliyim ki biz üç tane korner attık ki o kornerler ilk oyuncuyu geçmedi.
Nós e se dar bolas paradas, estou a dizer a, estou a dizer a verdade.
Ve ben bugün size söylesem ki e, duran topları çalıştığımızı doğruyu söylerim. Duran topları çalıştığımızı söyleyebilirim.
Eu posso ter jogadores com,
Disse há pouco que só para levar a eliminatória para, para a segunda mão e depois também, quando viu Aktürkoğlu do outro lado, na equipa do Benfica, pensou que uh, uh, tinha caído uma vez por todas?
Şunu sormak istiyorum. Benfica sizce sadece beraberlik için mi oynadı? İkinci turda Lizbon'a taşıyabilmek için mi? Ve bir de Kerem Aktürkoğlu'nu diğer tarafta gördüğünüzde, Benfica'da gördüğünüzde bu potansiyel transfer düştü diyebilir miyiz? Bence Benfica sadece sadece sportif anlamı düşündü ve bu benim düşüncem.
na minha opinião, bem, esportivo e não no aspecto económico.
Ekonomik anlamı düşünmedi, sadece sportif anlamı düşündü.
O Benfica tinha a possibilidade de, de importantes, mas deu completa prioridade à situação desportiva.
Benfica oyuncu önemli fiyatlara satabilirdi. Ama öncelikle
O treinador quis pôr o jogador a jogar e de cima veio a luz verde para pôr a jogar.
şu anki sportif duruma önem verdi. Hoca oyuncunun oynamasını istedi ve büyük ihtimal Luj'da da onu oynarken göreceğiz.
Portanto, acho que foram, acho que foram um clube grande, acho que foram um clube que não se preocupou com, com o aspecto financeiro, ou o aspecto financeiro viria na sequência do, do hipotético apuramento para, para a fase de, de grupos, e puseram o jogador a, a jogar.
O yüzden büyük bir kulüp gibi davrandı ve ekonomik anlamdan çok şüphe duymadı ve dolayısıyla gruplara kalmak için oyuncuyu oynattı.
Para mim não foi
Jogo e pergunto-lhe que perspectivas é que abre também este jogo para a segunda mão em Lisboa.
Size şunu sormak istiyorum.
Obrigado.
İkinci maç için neleri bugün e, ne düşünüyorsunuz?
Não, penso que preparámos muito bem o jogo e o resultado disso foi a primeira parte que fizemos, que nos permitiu ter o controle do jogo, quer com a bola, quer sem bola.
Bence çok iyi hazırlandık bu maça. İlk yarı özellikle oyunu kontrol ettik, topu kontrol ettik.
Um, uma segunda parte em que também entramos bem no jogo, mas com, tentamos uh, responder e ter mais um homem na frente com a saída do, do Enzo e meter Ivanovic, juntando Ivanovic aos, aos dois homens da frente, para tentar uh, vencer o jogo, porque estávamos a sentir que tínhamos mais espaço para, Para poder jogar, justamente entre linhas, mas infelizmente
Ama ikinci yarı oyuna iyi başladık. Ce- cevap vermek istedik. E, Ivanovic'i ve Enzo'yu oyuna sokarak biraz daha atak yaratmak istedik. E, oyunu kazanmak istedik. Biraz daha tehlike yaratmak istedik. Çünkü biraz daha alanı olabileceğini düşündük ama maalesef
a estratégia com a substituição cai por terra com, com, com a expulsão e a equipa depois foi, foi muito competente a, a fechar o jogo.
e, kırmızı karttan sonra oyunun strateji değişti. Ve e, oyunu kapatmak için de iyi bir mücadele verdik sonrasında.
Jose Mourinho çözüm üretmekte zorlandıklarını ve hızlı bir oyuncu eksikliğini hissettiklerini söyledi. Bugün Kerem Benfica yerine Fenerbahçe'de olsaydı ne değişebilirdi? Teşekkür ederim.
Ah, ah, realmente eu não sei o que é que quer que eu responda.
Gerçekten bilmiyorum ne diyebilirim şu an.
Se o, se o nosso jogador, que é nosso jogador, que jogou pelo Benfica, se jogasse o Fenerbahçe, como é que seria o jogo?
Eğer bizim oyuncumuz eğer bizim oyuncumuz Benfica değil de Fenerbahçe'de oynasaydı nasıl olurdu?
Vencíamos.
Kazanırdık belki.
Florentino bugün gördüğü kırmızı kartla birlikte ikinci maçta olmayacak. Onun yokluğu oyun planınızı ne kadar etkileyebilir?
Não, olha, curiosamente até nós tiramos o... Tiramos o, o quando optámos e quando olhámos para o meio campo, optámos por tirar um, um elemento do, do, do meio campo, foi o Enzo, porque já ter cartão, cartão amarelo.
Orta sahaya baktığımızda Enzo'yu oyundan çıkarttık çünkü sarı kartı vardı.
Temos, temos muitos jogadores com enorme qualidade para poder jogar ali.
Çok fazla oyuncularımız var. Orta sahada oynayabilecek kaliteli çok fazla oyuncularımız var.
Uh, Barreiro, quando é chamado, corresponde muito bem.
Barreiro yine aynı şekilde çok iyi performans gösterdi.
O, o Veloso, que jogou a Eusébio Cup, jogou muito bem.
Veloso yine Eusebio Kupası'nda çok iyi oynadı.
Por isso, em, primeiro vamos perceber qual é a estratégia e depois escolher o, o onze ideal para, para vencer o jogo.
Dolayısıyla ilk olarak strateji anlamamız gerekiyor. Daha sonra da hangi oyuncuyu seçmemiz ve ideal on biri seçmemiz gerekiyor ki oyunu kazanabilelim.
Última questão aqui.